Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Milas'ta Milas Belediyesi Toplantı ve Düğün Salonu'nun olduğu alandayız. Tarihler 23 Mart pazarı gösteriyor. Türkiye için ve Milas için tarihi ve önemli bir gün. Cumhurbaşkanlığı ön seçimi var CHP'de değerli izleyenler. Ama sadece CHP'liler mi oy kullanıyor? Tabii ki hayır. Dayanışma sandığında CHP'li olmayan vatandaşlar da oy kullanabiliyor. Muğla Milletvekili Süreyya Öneş Derici var yanımızda. Kendisi burada Milas'ta, hemen soralım. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız? Bütün Milaslıları sevgiyle selamlıyorum.
Neler söylersiniz efendim? Buradasınız. Aşırı bir kalabalık var maşallah diyelim.
Evet, çok büyük bir kalabalık var. Milas çok görkemli bir şekilde sandıklara geliyor ve özellikle dayanışma sandığı, kuyruklar çok uzun. Muğla, Milas kendine yakışanı yapıyor. Bugün bizim için çok önemli çünkü bugün demokrasi günü. Biz bundan sonraki Cumhurbaşkanımızı belirlemek üzere partili olsun olmasın bütün Milaslı hemşerilerimizi sandığa davet ediyoruz. Bütün Türkiye'de çok büyük bir coşku var. Her ne kadar Ekrem Başkan'ın haksız bir şekilde cezalandırıldığına inansak ve bu konuda mücadelemiz devam edecek olsa da Türk milleti gerçeği biliyor. Milas halkı da burada ve biz mutlaka demokratik hakkımızı sonuna kadar kullanacağız. Oyumuzu atacağız ve bundan sonraki Cumhurbaşkanımız olarak Ekrem İmamoğlu'nu seçeceğiz. Her şey çok güzel olacak.
Efendim direkt Milas'a mı geldiniz? Diğer ilçelerde ya da merkezde görme imkanınız oldu mu? O konuda neler söylersiniz?
Ön seçim için Muğla'da görevlendirildim. Diğer iki Muğla milletvekilimiz İstanbul'da görevli. Ben de işte Bodrum'daki sandıkları gezdikten sonra Milas, Yatağan ve devam edeceğim. Muğla'da il başkanımızla buluşacağız. Bilahare oylar sayılacak ve demokratik güzel bir günü en güzel şekilde hak ettiğimiz gibi tamamlayacağız.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, CHP ilçe başkanımız yanımızda Tüze Çetinkaya. Efendim siz neler söylersiniz?
Evet, görüyorsunuz buradaki görkemli kalabalığı. Vatandaşlarımızın sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, demokrasiye inanmış, demokrasiye susamış, baskılara boyun eğmeyen Milas'ta hemşerilerimiz şu anda oylarını kullanıyorlar. Ekrem Başkan'a olan desteğini gösteriyorlar. Görüyorsunuz burada yaşlısından gencine, çocuklarına kadar Ekrem amcaların yanına desteğe geldiler. Biz tüm Milas'ta hemşerilerimize bu ilgisinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şu anda kendiniz de buradaki ortamdan da görüyorsunuz. Milas şu anda Ekrem Başkan'ı bağrına basmış durumda. Şu anda Ekrem Başkan'ın yanında olduğunu Milas gösteriyor. Aynı zamanda biz Ören ve Güllük taraflarında da gezdik. Orada da aşırı bir yoğun katılım var. Ve Milas şu anda burada sanki genel seçim varmış gibi, Cumhurbaşkanlığı seçimi varmış gibi Ekrem Başkan'ı bağrına basıyor. Biz bu hukuksuzluğa dur diyeceğiz. Çünkü biz Atatürk'ün savaş meydanlarında kurduğu bu ülkenin bu aziz evlatları, Atatürk'ün aziz evlatları hiçbir zaman baskılara boyun eğmeyecek.
Ne kadar baskı üzerimizde baskı kurarlarsa kursunlar korkmayacağız, yılmayacağız. Tüm mücadelemizde hukukun tecelli etmesi için elimizden gelen demokrasi ve hukuk çerçevesinde elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Şu anda diyeceklerim bu kadar. Ekrem Başkan da en kısa zamanda hukukun tecelli ettiği Cumhurbaşkanı adayı olarak vatandaşların önüne çıkıp saraya değil Çankaya Köşkü'ne, Atatürk'ün evine Ekrem Başkanımızı hep birlikte büyük bir coşkuyla yollayacağız. Size de çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için tüm Milaslı hemşerilerimizi de buraya davet ediyorum, sandıklara davet ediyorum, demokrasiye sahip çıkmaya davet ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Evet değerli izleyenler, söylemiş olduğumuz gibi Milas'ta Milas Belediyesi toplantı ve düğün salonunun olduğu alanda amiyane tabirle ana baba günü yaşanıyor. İnsanlar öbek öbek gelmeye devam ediyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren sandıklar kuruldu. Normal sandıkların yanı sıra dayanışma sandığı da var. CHP'li olanlar, partiye üye olanlar normal sandıklarda, parti üyesi olmayanlar da dayanışma sandıklarında oylarını kullanabiliyorlar. Tabii ki sadece Milas merkezde mi? Tabii ki değil değerli izleyenler. Diğer mahallelerde de oylar kullanılıyor. Eğer Beçin Mahallesi'nde oturuyorsanız Gozalak Kafe'de, Ören Mahallesi'nde oturuyorsanız belde binasında, Boğaziçi Mahallesi'nde oturuyorsanız muhtarlık yanındaki koordinasyon merkezinde, Güllük'te oturuyorsanız düğün salonunda, Bafra'daysanız CHP parti binasında ve Selimiye'deyseniz Selimiye düğün salonunda oylarınızı kullanabilme şansına sahipsiniz. Oralarda oylarınızı kullanabilirsiniz. 23 Mart önemli bir tarih. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhurbaşkanlığı ön seçimi var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tek aday olarak girdi seçime biliyorsunuz. Ve bu arada sabah saatlerinde Ekrem İmamoğlu tutuklandı değerli izleyenler. Mutlaka haberiniz vardır. Yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanmış durumda. Vatandaşlar 23 Mart Pazar gününde Milas'ta bu güzel havada Cumhurbaşkanlığı ön seçimi için oy kullanmak üzere Milas'ta Atapark ve Şehir Parkı'nın olduğu alanı adeta doldurmuş durumdalar. Akın akın da gelmeye devam ediyorlar. Yani merdivenlere baktığınız zaman zaten görüyorsunuz, bekleye bekleye çıkılıp bekleye bekleye inilebiliyor. O kadar yoğun, o kadar coşkulu Milas halkı şu anda. Az önce ilçe başkanı Tüze Çetinkaya da söyledi. Bu durum gösteriyor ki dedi, Milas Ekrem İmamoğlu'nu bağrına basmış durumda dedi değerli izleyenler.
Ayrıca milletvekili Süreyya Öneş Derici de konuştu. İlçeleri gezdiğini, buradan önce Bodrum'da olduğunu belirtti ve orada da sandıklarda yoğun bir kalabalık olduğunu söyledi. Yaşananlara değindiler. Yapılanın, Ekrem İmamoğlu'na yapılanın hukuksuzluk olduğunu dile getirdiler. Ama her şeye rağmen bu güzel günde vatandaşların Ekrem İmamoğlu'na sahip çıktığını belirttiler. Haber Milas farkıyla canlı yayındayız. Vatandaşlar öğle saatlerinde toplantı ve düğün salonuna gelerek oylarını kullanıyorlar. Saatlerimiz 14.06'yı gösteriyor. İnsan kuyruğunu, insan selini görüyorsunuz. Şehir parkından yola kadar, diğer tarafta da yine Atapark Meydanı'na kadar aynı şekilde kalabalık söz konusu değerli izleyenler. Evet, oyunu kullananlar merdivenlerden inerek devam ediyorlar. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Milas'ta da sandıklar kuruldu. Vatandaşlar oylarını kullanmak üzere gelmeye devam ediyorlar. 23 Mart Pazar gününde bahar havası denilebilecek bir hava var Milas'ta. Gelin birlikte çıkalım. Toplantı ve düğün salonuna bakalım. Oylar nasıl kullanılıyor? İçerideki kalabalık ne durumda? Onlara da bakalım değerli izleyenler birlikte dilerseniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı ön seçimi gerçekleştiriliyor. Ve Milas'ta, Milas merkez mahallelerde yaşayanlar Milas Belediyesi toplantı ve düğün salonunda oylarını kullanmak üzere gelmeye devam ediyorlar. Biz de yavaş yavaş toplantı ve düğün salonuna doğru ilerliyoruz. Eğer oy kullanmak isterseniz sizler de saat 17'ye kadar gelebilir ve oylarınızı kullanabilirsiniz. Kalabalığı görüyorsunuz.
Oy kullanmak isteyenler içeri girerken oylarını kullananlar dışarı çıkıyor. Evet değerli izleyenler. Şunu göster, şunu göster, göster, göster. Şöyle. Bakın gelip oyunuzu kullandıktan sonra çıkışta bir adet belge veriliyor. Dur.
Teşekkür ederim.
Teşekkür belgesi veriliyor. Gel seç, tarihe geç yazıyor. Ve adınıza düzenlenmiş teşekkür belgesi alıyorsunuz oyunuzu kullandıktan sonra çıkışta. Ve oy kullanılan alana geldik. 8 sandık var değerli izleyenler. Dayanışma sandıklarıyla birlikte 16 sandık yapıyor aslına bakarsanız. Hem normal sandıklar hem de dayanışma sandıkları var. Sabahın erken saatlerinde oy kullanma işlemi başladı. Saatler 17'yi gösterene dek devam edecek oy kullanma işlemi. Siz de saat 17'ye kadar, yani yaklaşık 3 saat boyunca, önümüzde 3 saat var. Eğer oy kullanmak istiyorsanız oyunuzu kullanabilirsiniz. Peki oy kullanmak için sadece CHP'li mi olmak gerekiyor? CHP üyesi, delegesi falan mı olmak gerekiyor? Tabii ki hayır. Onların yanı sıra, yani CHP'lilerin yanı sıra normal vatandaşlar da oy kullanabiliyorlar dayanışma sandığında. Zaten sandıklara baktığınız zaman dayanışma sandıklarını da görebilirsiniz değerli izleyenler, normal sandıkların yanında. Mahalle mahalle ayrılmış durumda. Mesela sandık No 1 Ahmet Çavuş Hayıtlı Mahallesi'nden gelenler. İşte sandık No 2 Aydınlık Evler Mahallesi'nden gelenler. O şekilde 8 sandığa bölmüşler. Ve 20 tane de kabin var. 20 kabinde 8 sandıkta oylarınızı kullanabilme durumunuz var. Kullanabilirsiniz. Evet değerli izleyenler, 23 Mart günlerden pazar, Türkiye için ve Milas için önemli ve tarihi bir gün. Görüyorsunuz Milas Belediyesi toplantı ve düğün salonundayız. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı ön seçimi gerçekleştiriliyor. Tek aday İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Vatandaşlar gelerek oylarını kullanıyorlar. Hem CHP'li olanlar hem de CHP'li olmayanlar oylarını kullanıyor, kullanabiliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Muğla Milletvekili Süreyya Öneş Derici sandıkları dolaşıyor.
Evet, burada da sahnede de yine kurulan sandık var. Dayanışma sandığı, dayanışma sandığı için vatandaşlar oylarını kullanmaya devam ediyorlar. Haber Milas Farkı ile canlı yayındaydık değerli izleyenler. 23 Mart Pazar, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı ön seçimi gerçekleştiriliyor. Sadece CHP'liler değil, hangi partiden olursa olsun vatandaşlar gelerek oylarını kullanabiliyorlar. Sandıklar saat 17'ye kadar açık olacak. Canlı yayın konuğumuz oldu Muğla Milletvekili Süreyya Öneş Derici. Ayrıca yine CHP İlçe Başkanı Tüze Çetinkaya önemli açıklamalarda bulundular. Aşağıdaki kalabalığı gördünüz. Aynı kalabalık burada devam ediyor. Saat 17'ye kadar oylar kullanılmaya devam edecek. Şu anda görüyorsunuz. Yani canlı olarak yoğunluğu, kalabalığı görüyorsunuz. Vatandaşlar oylarını kullanmak üzere gelmeye devam ediyorlar. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Canlı yayınlarımız devam edecek. Bizden ayrılmayın.